Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Mavişehir'deyiz. Evet, Aydın Didim Mavişehir'de denize 250 metre mesafedeyiz. 250 metre mesafedeyiz. En güzel koylara yani yakın olan bir pozisyondayız. Bugün size tam müstakil bir villa tanıtacağım. 4+1 sevgili arkadaşlar. Full deniz manzaralı. Yüzme havuzu ortaktır sevgili arkadaşlar. Site içerisinde üst katta 3 oda var. Bir de üstte var 4. 4+1. Şimdi bu mevcut gördüğünüz havuz siteye ait. Aidatları cüzi miktardadır. Yani aidatı özellikle yaz aylarında alınıyor. Yazın aidatı 100 liradan toplanıyor. Havuz masraflarıyla beraber. Kışında zaten yazlık bir bölge olduğu için kışında kapatılıp gidiliyor. Çok bakımlı bir yer. Çok bakımlı bir site. Tabii iç kısımda şu anda kapı kollarını, banyolarda ufak tefek değişiklik yapacağız. Size sıfır teslim edeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen bir balkonumuz var. Balkonda da barbekemiz var. Biz çelik kapıya doğru gidelim. Bakalım evi önce bir tanıtalım. Sonra fiyatını size söyleriz sevgili arkadaşlar. Bahçe alanı geniş. Tam müstakil. Kendine özel bir şey var. Ben normalde balkondan da girişimiz var evin içerisine ama ben çelik kapıdan gireceğim. Çelik kapıda böyle bir sündürme yapmışlar sevgili arkadaşlar giriş için. Yaklaşık 55 metrekare salonumuz mevcut sevgili arkadaşlar. 55 metrekare. Hemen salona girerken şurada bir vestiyer alanımız var. Tabi bunlar hepsi elden geçecek sevgili arkadaşlar. Çünkü fiyatını da son derece uygun tuttuk bu villamızın. Buradan salonu gördünüz işte 55 metrekare salonumuz var. Salondan hemen şöyle bir balkon alanımız var sevgili arkadaşlar. Balkon alanımızda bir barbekemiz mevcuttur. Villamız 10 yaşında değerli arkadaşlar. 10 yaşında. Şu anda İngiliz'den satılıktır villamız. Tabii tadilat yapıyoruz. Yani uzun süredir kapalı kaldı. Kapı kollarında oksitleme var. Mutfak dolabının kapılarında bir hafif deforme olan yerler var. Onları komple tadilatını yapıp pırıl pırıl teslim edeceğiz sevgili arkadaşlar. Şöyle bir mutfak alanına geçelim. Değerli dostlar, mutfak alanımızdan buradan bir de balkona çıkışımız var. Ben orayı da açayım, açabilirsem. Tabii İngilizler güvenlik sistemi kurmuş. Sinan buradan göstersin. Güvenlik sistemini şu anda açamadım. Gerçekten güzel, kullanışlı bir mutfağımız var. Renk biraz koyu meşe tarzında yapmışlar. Gördüğünüz üzere burası Bulaşık makinesi yeri, fırın, set üstü ocak kullanmışlar. Burada da aspiratör yerimiz var. Geniş, ferah bir mutfak alanımız mevcut. Tabi mutfak bankosuyla seramiğini değiştireceğiz sevgili arkadaşlar. Salon alanımız bu. Şimdi hemen salonun arka tarafında bir merdiven altında çamaşır makinesi yerimiz var. Aynı zamanda el yüz yıkama yeri bir şeyimiz mevcut. Lavabomuz mevcut arkadaşlar. Tam mustakil, tek başına tam mustakil. Şimdi alt katı gösterdim size. Mermerler çok şık, güzel yani. Şimdi üst kata çıkarken merdiven aydınlatmaları görüyorsunuz. Yukarıdan aşağı. Evin içerisinde her tarafta ışık var. Tek başına tam mustakil bir ev. Sevgili arkadaşlar, burada koridor alanımız oluşuyor. Yani holumuz oluşuyor. Holun içerisinde hemen şurada bir tane banyomuz mevcut arkadaşlar. Küvet tarzında bir şey koymuş. Biz bunları hepsini değiştiriyoruz. Duşakabini falan koyuyoruz. Bu termosifonumuz mevcut, lavabomuz mevcut. Kapı kolları şu anda yerde görüyorsunuz. Tadilata başladık. Kapı kollarını falan değiştireceğiz. Hemen şurada da bir odamız mevcut. Arkadaşlar geniş. Evet. Odayı gördünüz. Odadan girerken hemen karşı tarafta geniş, ferah bir balkonumuz mevcut arkadaşlar. İlk odayı gösterdim size. Yaklaşık 10 metrekare. Bir 10 metrekare de balkonumuz mevcut değerli dostlar. Gerçekten güzel bir yer. Şimdi Sinan Bey etrafı tanıttı. Diğer odaları da size gösterelim. Çatı katında manzara harika. Gerçekten çok güzel bir manzarası var. Banyomuzu tanıttık. Odamızı tanıttık. Şimdi 12 metrekare bir odamız daha mevcut sevgili arkadaşlar. Tek başına tam mustakil bir villa. Site içerisinde tam mustakil bir villa. 10 yaşında normaldir. Yani kapı kolları aslında bizim değiştirmemizin sebebi 10 yaşında kapalı kalınca işte nemli havalar biliyorsunuz denize 250 metre mesafede nemden oksitleme yapmış. O şekilde değiştirmek zorunda kaldık. Sevgili arkadaşlar, burada da yaklaşık 20 metrekare bir yatak odamız var. Yani 3. odamız. Ebeveyn banyoludur aynı zamanda değerli dostlar. Gerçekten güzel, harika bir oda, kullanışlı. Hemen ebeveyn banyosunda Sinan Bey size göstersin. Aydınlatma açısından da çok güzel bir yer. Buradan da aynı balkona, yaklaşık 10 metrekarelik balkona tekrar çıkışımız var. Yani şöyle gösterelim size. Aklınıza bir şey gelmesin. Boya konusunda hiçbir problemi yok. Sadece kapı kollarında sıkıntı var. 10 yaşında olmasına rağmen gene de çok diri duruyor. Mutfak dolabında ve kapı kollarında ufak da olsa bir operasyonumuz var yani. Temizlik açısından yapacağız. Şimdi en üst kata çıkıyoruz sevgili arkadaşlar. Çatı katına. Orayı da ben size bir gösterelim. Değerli dostlar, buradan da yukarıya çıkarken son derece Geniş, ferah bir terasımız var. Evet. Tek başına tam müstakil çarşıya, pazara, alışverişlere yakın olan bir bölgedeyiz. Sevgili arkadaşlar, burayı isterseniz odada yapabilirsiniz. İmar barışından iznini aldık. Buraya isterseniz iki tane de oda yerleştirebilirsiniz. Karşı tarafta Sinan Bey şöyle bir göster. Pergüle şeklinde yapabiliyorsunuz. Hemen şurada pergüleden kapalı alan yaratabilirsiniz. Cam balkonla yapabilirsiniz. Villamız gerçekten güzel. Şuradan da hemen Sinan Bey size etrafı biraz tanıtsın. Mavişehir'deyiz. Sevgili arkadaşlar, Mavişehir'deyiz. Bu Vetur'un camisi sevgili arkadaşlar. Cami minaresini görüyorsunuz. Hemen Atatürk Bulvarı dediğimiz Söke'den gelip Didim'in içerisine giren yolun üzerindeyiz. Karşıda da deniz manzarasını çok iyi, net bir şekilde görüyorsunuz. Evet değerli dostlar, Miraç Emlak olarak siz değerli dostlarımıza biz her gün yeni portföylerle geliyoruz. Umarım beğendiniz. Çünkü biz Didim'i sizin ayağınıza getiriyoruz sevgili arkadaşlar. Çalışıyoruz, çabalıyoruz. Çünkü görev edindik bu işi, meslek edindik. Mesleğimiz bu iş. Umarım beğenmişsinizdir. Bu güzel villanın fiyatına gelince sevgili arkadaşlar 900.000 TL fiyatımız var. 900.000 TL. Tabi pazarlığa açığız. Umarım beğenmişsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.